Evet, mahallenin en güzel yerine heykelimi diktim. Çok güzel oldu. Remzi, Remzi dışarı çık, çabuk ol. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Hem elma hem armut. Ay ben ne diyorum ya? Heyecandan iyicene şaşırdım vallahi he. Elma, elma, Remzi buraya gel.
Ne bağırıyorsun Necati ya? Biraz sessiz olsana. Kadriye içeride söylenip duruyor vallahi he.
Necati, bu da ne böyle ya?
Heykelini mi yaptırdın yoksa?
Aynen Remzi, nereden bildin? Çok güzel olmuş ama değil mi? Yani heykelimi yaptırdım diyemem. Oyuncakçıda buldum, hemen aldım.
Ne yani Necati? Senin oyuncağın dükkanlarda mı satılıyor?
Evet Remzi, görmüyor musun bak, aynı bana benziyor. İstersen biraz daha yaklaş.
Baba ne oluyor bu?
Necati abi. Efendim Şakir, nasıl? Hayran kaldın değil mi? Çok güzel olmuş. Ben de çok beğendim. Aynen senin gibi görünce dondum kaldım.
Necati abi ya, nereden aldın bunu? Ay, benim oyuncağımdan da var mıdır acaba?
Vardı vallahi Şakir. Senden de vardı, Remzi'den de vardı. Hatta Kadriye'den bile vardı.
Baba, hadi hemen yürü biz de gidip alıp gelelim. Ne olur, onunkinin yanına koyarız. Aman oğlum, kaç paradır şimdi o, sen biliyor musun?
Vallahi biraz tuzlu tabii Remzi ya. Nakitim yetmedi, üstüne kartla ödeme yaptım.
Ne oluyor ayol? Sesiniz yukarılara kadar geliyor. Ne bağırışıp duruyorsunuz? Ay inanmıyorum Necati, sonunda bunu da mı yaptın?
Evet Kadriye, ama çok güzel olmamış mı? Mahallenin en güzel yerinde benim oyuncağım duruyor. Pardon, heykelim diyecektim.
Bana bak Necati, kaldır şunu şuradan. Benim asabımı bozma. Koca mahallede benim evimin önünü mü buldun?
Ama Kadriye ya, en çok buraya gidip geliyorum, ne yapayım? Hatta bak, büstümü asıyorum diye çok da güzel giyindim.
Aman Necati, güzel giyinsen ne olacak, giyinmesen ne olacak? Necati'sin işte. Kaldır bunu buradan, gözüm görmesin. Remzi, benim dışarıda işlerim var. Dolapta yemek var. Acıkırsanız yersiniz.
Remzi, duydun mu? Dolapta yemek varmış. Acaba ne yemeği var? Karnım çok acıktı da.
Necati abi, bu heykelin burada durmasını istiyorsan bence bir an önce annemin heykelini yanına dikmelisin. Aman oğlum ya, ne diyorsun sen? Komşulara rezil oluruz vallahi. Senin heykelindi, Kadriye'nin heykeliydi, benim heykelimdi derken belediye çalar kapımızı. Demek burada Necati abinin heykeli varmış. Çok da güzelmiş he.
Hemen gideyim babama söyleyeyim. Kim bilir ne planlar yaparız. Babam çok mutlu olacak.
Hadi baba hadi. Annem evde yokken hemen gidip oyuncaklarımızı, pardon heykellerimizi alalım. Aman oğlum şimdi masraf çıkartma başıma ya. Şu sokakta heykelimiz olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Bence yemek yiyelim, öyle gidelim. Ne dersiniz? Kim bilir Kadriye ne yemekler yapmıştır.
Baba fazla vaktimiz yok diyorum. Hadi yürüyün. Ay tamam ya, çocuk haklı. Hadi Necati, biz de gidip oyuncaklarımızı bulalım en iyisi.
Heykelim sakın bir yere ayrılma bak he. Yabancı birisi gelip sana çikolata vereceğim derse peşinden gitme. Dikkatli ol.
İşte tam da burasıymış. Aa bakın bakın. Kadriye'nin evinin önünde. Vallahi alsak bize hayır dua edecek he.
Ama patron, izinsiz kimsenin malı alınmaz ki. Ayıp değil mi? Hem de çok günah.
Oğlum anlamıyor musun ya? İzinsiz alacağız, değerlendireceğiz. Görmüyor musun? Burada öyle duruyor.
Ama biz onu alınca
kim bilir ne kadar işe yarayacak.
Yani
işgüzar olacak.
Hadi gelin. Necmi, galiba bizim patron karanlık işler yapıyor ha. Sen de hele şükür anladın yani. Görmüyor musun, kıyafetlerimiz bile karanlık. Hadi çabuk, bizi çağırıyor, yanına gidelim.
Bak bak bak, ne kadar da güzelmiş ha.
Aynı Morfil Necati'ye benziyor. Hadi çocuklar, daha ne kadar bekleyeceğim? Şunu sırtlayın gidiyoruz. Patron emin misin ya? Bu bizim değil ki. Necati koyduğu yerde bulamazsa çok üzülecek.
Benim çocuklar da akıllanmaya mı başladılar nedir? Oğlum siz elemansınız ya. Ne diyorsam onu yapmanız gerekiyor. Hadi çabuk.
Hazır kimseler yokken sıvışalım hemen. Ay, bunu taşıması da çok zormuş ya. Vallahi şimdi yıkılacağım. Bence birazcık da sen taşı. Bana ne? Patron sana söyledi. Bir kere benim ismimi anmadı, tamam mı? Ama senin gözünün içine bakarak söyledi. Gittim ben. Hayır ya, hep zor işleri bana bırakıyorsunuz he.
Aa, bu gidenler Akbaba Kürşat'ın adamları değil mi? Evet evet. Onlar zaten, baksana simsiyah giyinmişler. Peki sırtlarındaki neydi öyle? Hiçbir şeye benzetemedim. Vallahi daha önce hiç görmediğim bir şeydi. Sanki Necati'ye benziyordu. Allah Allah, daha neler göreceğiz acaba? Ben pazara gidiyorum. Sen ne tarafa gidiyorsun? Ben de markete uğrayacağım. Ama seninle birlikte pazara gelirim. E hadi geç olmadan gidelim o zaman. Ay baba ya, çok güzel olmadı mı? Düşünsene, evimizin önünde kendi oyuncaklarımız var. Hepsi harika gözüküyor. Necati abi, sen ne düşünüyorsun öyle?
Bakıyorum bakıyorum Şakir. Sanki bir eksiklik var. Buldum. Benim oyuncağım yok burada. İmdat, kim aldı benim oyuncağımı? Şşt, mahalleli. Görmediniz mi? Benim oyuncağım buradan alınmış, çalınmış. Kim aldı?
Necati bir sakin ol.
Belki çocuklar oynarken arka mahalleye götürmüştür. Şakir oğlum arkadaşlarına falan sorsana. Aa baksana. Necati benim oyuncağım çalındı diye bağırıyor. Çok üzülmüş belli ki. Gel gel hemen anlatalım ona olanları. Hay Allah ya. Necati Bey, Necati Bey.
Efendim efendim.
Aslında biz gördük kimin aldığını biliyor musunuz?
Ya kim dokundu benim güzel oyuncağıma? Kim aldı götürdü?
Akbaba Kürşat ve adamları sırtladılar ve götürdüler. Demek Akbaba Kürşat yaptı baba. Yürü Necati gidiyoruz. Hesabını sorarız merak etme.
Teşekkür ederim kardeşlerim. Çok sağ olun. Şimdi gidip oyuncağımı onun elinden alacağım.
Hay Allah ya, görüyor musun? Ne kadar üzdü milleti. Bu Akbaba Kürşat da çok fena he.
Ay benim çocuk ağlıyor galiba.
Hadi görüşürüz, hoşça kal. Aa bu ne ayol böyle? Hepimizi dizmişler buraya. Hay Allah. Kızdım mızdım ama pek güzel gözüküyorlar. Bizimkiler nerede peki? Pek de güzelmiş canım. Keşke benim de böyle bir oyuncağım olsaydı. Bu yaşıma geldim hala bir tane büstüm yok. Hii, Necati geliyor. Acaba hemen saklayabilir miyim? Bilmiyorum ki. Tüh yakalandık ya.
Boşuna saklamaya çalışma Akbaba Kürşat. Gördüm. İşte bak bu benim oyuncağım. Herkes görmüş zaten senin aldığını. Niye alıyorsun benim oyuncağımı ya? Görmüyor musun? Aynı bana benziyor işte. Ben patrona söylemiştim zaten. Almayalım, o bizim değil. İzinsiz kimsenin malı alınmaz demiştim.
Bak gördün mü? Elemanların bile senden daha akıllı.
Şimdi polis çağırayım da sen gör gününü Akbaba Kürşat.
Yok canım. Hiç olur mu öyle şey? Ben sadece ne kadar güzel bir şey diye otoparkıma koymak istemiştim. Hani öyle satmaktır, cebime atmaktır. Hiç öyle şeyler olur mu canım? Bize ters, racona ters böyle şeyler.
Alo, 155 polis imdat mı? Bir ihbarda bulunmak istiyordum.
Necati, kaçırdığı oyuncak bu mu? Evet memur amca, ben şahidim. O Necati abinindi. Bizim kapının önünden izinsiz bir şekilde almış.
Baksana memur bey, ne kadar güzel değil mi? Hem de bana benziyor.
Aa, ama memur bey, ben çok kalbi temiz bir Akbaba Kürşat'ım gerçekten bak. Sadece bakacaktım. Çalmak malmak hiç bize yakışır mı ya? Söylediklerine göre şahitler bile varmış. Hadi yürü bakalım. Gerisini karakolda anlatırsın. Aa, ama benim bir sürü işlerim vardı ya. Üzgünüm Akbaba Kürşat. Hadi yürü bakalım.
Oh, hele şükür heykelimi layık olduğu yere getirdim. Ay ne yalan söyleyeyim, bakmalara doyamadım valla. Seninki gelene kadar bizimkiler çok güzeldi. Aa, çok ayıp. Ne ayıp ayol? Biz 4 kişilik çekirdek bir aileyiz. Hepimiz burada işte. Necati'nin ne işi var yanımızda? Kadriye, sana hatırlatmak isterim ki bu oyuncakların hepsini Necati bize hediye aldı. Ya öyle mi? E iyi o zaman, bir teşekkür edeyim. Hadi izin veriyorum, bir gün boyunca benimkilerin yanında dursunlar.
Ama Kadriye ya, bir gün yetmez ki.
Tamam Necati, 2 gün olsun.
Bana ne? Her zaman duracak işte.
3 gün, daha da fazla çıkamam ha, ona göre.
Üf Kadriye ya, üf.
Mirket, hemen çıkıyor musun? Kahvaltı etsek olmuyor mu? Bugün sana müjdeli bir haberim var. Ne müjdesi Mirket? Bugün hiç çalışmayacağım. Kendime izin günü ilan ettim. Bu çok güzel bir haber. O zaman günümüzü planlayalım. Neler yapabiliriz acaba? Vallahi ilk önce güzel bir kahvaltı etmek istiyorum. Ondan sonra televizyon keyfi yapmak istiyorum. Sonra da... Ne sonrası Mirket ya? Bana vakit mi kaldı? Kahvaltı et. Terlik, pijama, televizyon. Ben neresindeyim bugünün? Feride tatil günüm işte. Birazcık dinleneceğim. Öğleden sonra istersen bir şeyler yapabiliriz. Mirket, bak ne diyorum. Bu koltuklardan sıkıldım. Yeni koltuk takımı alalım mı? Niye şimdi durup dururken masrafa giriyoruz? Koltuk takımı dediğin kaç yüz bin milyon baloncuk, sen biliyor musun? Biliyorum Mirket, ne var? Marketten pazardan ufak ufak biriktirdiğim belli bir miktar param var zaten. Üstüne de sen koyarsın, alırız işte. Ay Feride, niye icat çıkartıyorsun başıma ya? Canavar gibi koltuklar baksana. Sıkıldım Mirket, sıkıldım. Hep aynı koltuklar, hep aynı ev. Değişiklik olsun biraz. Evde neşe olur, keyifli olur, güzel olur. Gerçekten bak. Feride tamam, sen araştırmalarını yap. Sonra bakarız yine. O zaman hemen tablete getiriyorum Mirket. Kahvaltı ne olacak Feride?
Patron ya, biz buraya niye geldik ki? Kuş uçmaz, kervan geçmez. Hiç kimsecikler yok, görmüyor musun?
Sen de hiçbir şey anlamıyorsun goril Ercan ya. Kafam basmıyorsa sus evladım. Zaten biz de onun için geldik. Kuş uçmayan, kervan geçmeyen yer lazımdı bize. Kimsenin görmediği yerlerde toplantı yapacağız ki kimse bizden şüphelenmesin. Çaktın köfte.
Sen ona ne bakıyorsun patron ya? O hiçbir şey anlamıyor ki. Beklediğimiz adam da hiç gelmedi he. Nerede kaldı acaba?
Çocuklar biraz sabırlı olun. Heh, usta da geliyor işte.
Merhaba, ben Kadir Usta. Akbaba Kürşat? Evet efendim, ta kendisi olurum. Biraz beklettiniz ama neyse. Vallahi arabam tamirdeydi. Bu kadar yolu gelmek çok zor oldu benim için. Niye buralarda buluşuyoruz hiç anlamadım. Toplantımız biraz gizlidir yani. Ne konuşacaktık? Bir önce konuya girelim o zaman. Biz şimdi yeni bir işe giriyoruz. Koltuk kanepe işi. Bu konularda ne yalan söyleyeyim pek tecrübemiz yoktur yani. O bakımdan sizden yardım alacağız. Her işte olduğu gibi bu işte de ilk önce epey bir yatırım yapmanız gerekiyor. Ondan sonra ustaları tutacaksınız. İskeletler için kereste lazım. Kumaş deseniz çok önemli. Toptancılardan alırsak daha ucuz olur tabii. Ama satışı iyidir herhalde değil mi? Biz masraf yapıp ondan sonra da kâr etmek istiyoruz. Ama köşeyi çabuk döneriz değil mi? Vallahi piyasaya bağlı. Biliyorsunuz pandemiden dolayı herkes evde oturuyor. O yüzden koltuk kanepe satışlarımız patladı. Eğer malzemeyi kaliteli kullanırsanız eminim kısa sürede güzel bir kâr edersiniz. Tamam tamam. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. İlk önce bir tane internet sitesi açalım. Koltuk resimlerini koyalım. İyi de efendim, ortada koltuk yokken resimlerini koysak ne olacak? Nasıl satış yapacağız? Kardeşim orasına sen karışma yani. Buluruz bir yerlerden, satarız bir şeyler. Benim pek aklıma yatmadı galiba. Sen hiç katakulli işlere girmedin mi? Ne konuştuğunuzu anlamıyorum beyefendi. Kendinize başka usta bulun. Ben yokum bu işte. Hoşçakalın.
Patron seni hiç anlamadı ha.
Anlamazsa anlamasın ya. O zaman biz de başka usta buluruz. İlk önce bir internet sitesi açalım. Ondan sonra kalitesiz malzemelerden güzel olan koltuklar üretelim. Yürüyün başka usta bulalım. Bizim dilimizden anlayan kesin birileri vardır.
Peki internet sitesini nasıl açacağız? Zaten bu patronun hiçbir yaptığına benim kafam ermiyor ki.
Ben size yürüyün demedim mi?
Geldik patron.
He işte. Bak Mirket. Ay rengi de çok güzel. Fiyatı da çok çok uygun. Bunu alalım mı ne dersin? İyi de Feride, markası belli değil. Sitenin kendisi belli değil. Öyle olur olmadık yerden alırsak başımız iyice belaya girer. Aman Mirket ne olacak ki sanki ya? Altı üstü bir koltuk takımı. Ev almıyoruz, araba almıyoruz. Feride biraz daha mı araştırsaydık ya? Yok yok, bu takım çok güzel, beğendim. Hem de tam istediğim gibi pembiş pembiş. Evimize de çok yakışacak. Hadi hemen sipariş verelim. Hemen mi Feride? Hemen hemen. Tamam Feride, sen bilirsin. Feride, koltukların hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler Kadriye abla. Daha iyileri, daha güzelleri senin olsun inşallah. Beğendiniz mi gerçekten? Vallahi tam sevdiğim renk. Ne diyeyim Feride? Eskitmeden güle güle kullanın.
Mirket, bu koltukların üzerinde zıplanabiliyor mu?
Aman Necati ne diyorsun? Daha yeni aldık dur. Mirket, hani senin geçenlerde icat ettiğin bir meyve suyu makinesi vardı ya. Bıçaksız kuru sıkım yapıyor.
Onlardan bize sebzeli, meyveli şöyle güzel bir karışım yapsana. Soğuk soğuk içeriz ne güzel. Tamam Feride, hemen yapıyorum. Soğuk sıkım derken Feride, Kadriye abla bıçaksız. O kadar güzel ki vallahi bir sürü posası çıkıyor. Maydanozun bile yarım bardak suyunu çıkartıyor. Ay Feride, onlar çok pahalı değil mi? Nasıl aldınız? Almadık işte Kadriye abla. Mirket icat etti ve çok da uyguna getirdi. Ay satışa sundu mu? Biz de alsak ne güzel olurdu.
Mirket, içinde ıspanak katma sakın ha. Ben ıspanağı pek sevmem de.
Necati saçmalama. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer içer.
Ama Remzi.
Ben sana dedim Remzi. Necati'yi niye getiriyoruz ki? Biz ailecek gelecektik. Bak işte gördün mü Necati? Azarı işittik yine.
Üf tamam ya, sustum.
İşte taze sıkılmış sebze ve meyve suyu. Necati, ilk senden başlayalım. Nasıl tadı, beğendin mi?
Vallahi Mirket, bir dikişte içtim bitirdim. Süperdi gerçekten.
Necati'den lezzet testi aldığımıza göre herkese hemen geliyor. Aa! Mirket, Mirket ne oldu? Ayağım çok kötü takıldı Feride.
Mirket, bana bir şeyler oluyor.
Nasıl yani Necati?
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Allah Allah. Necati sana ne oldu şimdi?
Sanki içim ısındı Mirket. Çok sıcakladım. Kombiyi çok mu yakıyorsunuz?
Necati, inanmıyorum sana. Radyatöre dönüştün. Nasıl oldu bu şimdi? Mirket arkana bak. Ana haber bülteninde Akbaba Kürşat çıkmış. Şimdi de bir dolandırıcılık haberiyle sizlerleyiz sevgili seyirciler. Sahte bir site kurup internet üzerinden kalitesiz ürün kullanarak koltuk üreten Akbaba Kürşat yakalandı. Evleri savaş alanına çeviren bu koltuklar maalesef hayvanları başka şeylere çeviriyor. Şayet evinizde bu siteden aldığınız koltuk takımı varsa acil onları çöpe atın. Ve üzerine de bir bardak su için. Mirket, nasıl olur böyle bir şey?
Mirket, ben nasıl eski halime döneceğim Mirket? Panzehir var mı peki sende?
Anladığım kadarıyla kalitesiz ürün kullandıkları için meyve suyu dökülünce radyoaktif bir etkileşim oluştu ve sen de bu şekilde değiştin.
Peki şimdi ne olacak Mirket? Nasıl eski halime döneceğim?
Eminim koltuktaki meyve suyu kuruyunca normale dönersin Necati. Meyve suyu isteyen?
Ama hayır ya. Üf. Anne, hoş geldin.
Hoş buldum oğlum, hoş buldum. Görüyorum da gene pislenmiş her yerlerin. Ben sana gelip hep temizlik mi yapacağım ya? Biraz da kendi temizliğini kendin yapsana.
Anne, biliyor musun? Bugün itibaren yağış geliyormuş. Balkanlardan doğru tüm ülkeyi saracakmış.
Ne diyorsun Necati ya? Ben temizlik diyorum, sen havalar diyorsun.
Olay hep dönüp dolaşıp benim temizliğime geliyor. Anne, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Necati iyi misin yavrum? Niye sabah sabah şarkı söylüyorsun?
Hiç. Karnım çok acıkınca kafam çalışmıyor. O yüzden ben de böyle eğleniyorum işte. Aa anne, bu mektup kimden geldi?
Bilmiyorum. Sabah kapıyı postacı çaldı, bıraktı ve gitti. Bak bakalım kimden gelmiş, ne yazıyormuş. 2 saat gözlüklerimi arayamam şimdi.
Tamam anne, hemen bakıyorum. O da ne? Gerçekten mi?
Ne oldu Necati? Yoksa hacize mi geliyorlar? Devletten miymiş bu mektup?
Yok anne ya, ne alakası var? Bir kere ben eşya almadım ki. Benim eşyalarım genellikle Uyustancı veriyor.
Kimden peki oğlum, söylesene. Çatlayayım mı burada meraktan?
Afrika'daki amcamdan geliyor anne.
Ne Afrika'sı ne amcası oğlum ya.
Bana bir tane imza verin, size bütün servetimi vereyim diyor.
Aman evladım, dolandırıcıdır onlar, boş ver. At çöpe gitsin.
Anne öyle değil ama. Bütün babamın seceresini yazmış, senin secereni yazmış. Benim çocukluğumdaki hatıraları yazmış. Yani bu gerçek bir mektup.
O kadar mal varlığını vermek istiyorsa gelsin buraya, noterden versin.
Zaten o da yoldaymış, geliyormuş.
Ay ay ay. Oğlum niye şimdi durup dururken oynamaya başladın gene?
Pardon anne, telefonum titreşimde kalmış da o yüzden. Alo, sesiniz gelmiyor.
Alo Necati, beni duyuyor musun?
Buyurun benim. Siz kimsiniz acaba?
Necati, benim amcan. Hani şu anda elindeki mektubun sahibi.
Anne, amcam arıyor.
Ne? Oğlum benim senin böyle bir amcandan haberim yok ki. Nereden çıktı şimdi, hiçbir şey anlamadım ki.
Efendim amca. Evladım, mektubu okumadın mı? Sonunda geliyorum yazıyordu. Okuyorum da amca, daha sonuna gelmedim ki.
Evladım kapının önündeyim. Aç aç. Çabuk. Zaten üşüdüm dondum burada.
Anne, amcam kapının önündeymiş. Tamam amca, geliyorum hemen. Buraları ben görmeyeli pek değişmiş ha. Necati nerede kaldın? Geldim amca, buradayım. Amca, fil dişin hariç aynı bana benziyorsun ha. Nereden geldin? Sen benim ne zamandan beri amcamsın? Küçüklüğümü nereden biliyorsun? Ben seni hiç tanımıyorum.
Babanla sürekli kavgalıydık. Ben de aldım başımı yurt dışına çıktım. Orası burası derken Afrika'ya takıldım. İşte şimdi de buradayım.
E amca, yıllar sonra beni nerede buldun ya? Çok şaşırdım.
Onu bunu boş ver. Karnım çok aç. Bir an önce eve girelim hadi. Önce bir yemek yiyelim.
Ondan sonra sana çok güzel sürprizlerim var. Amca ya, senin biraz konuşmaların da bana benziyor ha. Gerçekten kanım ısındı sana.
Teşekkür ederim evladım. Ben de seni çok seviyorum. Hadi artık içeri girelim mi?
Buyur amca, buyur.
Allah Allah. Dünyada ne ilginç şeyler oluyor ha. Bir sabah kalkıyorum, amcam varmış. Aa Remzi.
Necati, ne dikiliyorsun böyle kapının önünde?
Sorma Remzi ya başıma gelenleri. Sabah sabah uyandım, amcam varmış. Ondan mektup geldi. Sonra da kendisi geldi, biliyor musun?
Nasıl yani? Hepsi birdenbire mi çıktı ortaya?
Aynen öyle Remzi ya. Ben de hiçbir şey anlamadım. Bir de var ya, galiba çok zenginmiş. Tüm mal varlığını benim üzerime yapacakmış.
Süper. O zaman bir sürü oyun alırız değil mi Necati?
Ve bir sürü de kebap.
Necati biliyor musun? Kadriye arabayı satıyor.
Ne? Gerçekten mi?
Evet evet. Herkese söyle dedi. Elden çıkartmak istiyorum dedi. Yapma dedim, etme dedim ama beni dinlemedi. İlle de satacağım diyor. Başka bir şey demiyor.
Oho, çok güzelmiş Remzi ya.
Neresi güzel Necati, farkında mısın? Arabayı satıyor diyorum sana.
Remzi zaten beni bildirmiyordu ki. Neyse ben misafiri bekletmeyeyim. Hadi sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Benim de bir tane dayım vardı aslında. Almanya'da yaşıyordu. O da buralara gelmez mi? Belki o da zengin olmuştur. Neyse ben ne alacaktım? Bir kilo patates, bir tane süt, bir tane ekmek. Ha bir de un vardı. Geliyorum market, beni bekleyin. Nasılsın bakalım Necati'nin annesi? İyiyim Necati'nin amcası. Sen nasılsın? Nasıl böyle birdenbire çıktın ortaya? Babası hiç senden bahsetmemişti. Çünkü biz pek anlaşmazdık da o yüzden. Kan çekiyor işte. İçim rahat etmedi. Ben de buralara geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Mektupta da çok değişik şeyler yazıyordu yani.
Anne, biliyor musun? Kadriye arabasını satıyormuş.
Ama o çok düşkündü arabasına.
Biliyor musun? Şahane bir araba. Işıkları yanıyor, şarkı söylüyor. Acayip duygulu bir araba.
Sen çok mu beğeniyorsun bu arabayı? Sen çok mu beğeniyorsun bu arabayı?
Hayallerimdeki, rüyalarımdaki, kafamdaki, gözümdeki araba yani. O kadar söyleyeyim sana.
Tamam oğlum. Düşünecek ne var? Hadi gel gidip alalım.
Nasıl yani amca?
Oğlum bende para çok.
Hadi yürü. Beğendiysen hemen alalım.
Amcası çocukların her istediği böyle hemen yapılmaz ki, sonra şımarırlar. Annesi Necati çocuk mu canım? Koskoca adam değil mi Necati?
İşim gücüm var biliyor musun?
Ama ilk önce biz yemek yiyecektik değil mi Necati?
Evet amca.
Tamam, dışarıdan bana kahvaltılık söyle. Ben ödeyeceğim, merak etme. Ondan sonra çıkalım o arabaya bakalım.
Peki amca, tamam, nasıl istersen.
Kadriye ya, sen niye bu arabayı elden çıkartmak istiyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım. Onu satıp daha üst modelini almayı düşünüyorum Remzi. Kadriye çıldırdın mı? Araba fiyatları uçmuş gidiyor. Onun yerine füze alalım daha iyi yani. Aman Remzi, karışma benim işime. Atarım da satarım da. Allah Allah ya. Aa, ama Kadriye.
Remzi çabuk gelsene.
Aa, Necati sesleniyor. Amcasından bahsetmişti. Herhalde onunla tanıştıracak beni. Kadriye ben çıkıyorum.
Necati, amcam mı yoksa?
Evet, ben Necati'nin Afrika'daki amcasıyım.
Vallahi aynı da benziyorsunuz he. Bir fil dişiniz hariç yani.
Sen söyle bakalım Remzi Efendi. Gerçekten buradaki arabayı satıyor musunuz?
Evet, az önce Kadriye ile de konuştum. Kesin kararlı. Bunu satıp yerine füze alacak. Pardon, yerine araba alacakmış.
Şimdi arabaya ne kadar istiyorsunuz?
Nasıl yani? Alıp Afrika'ya mı götüreceksiniz?
Yok kardeşim, yeğenime Necati'ye hediye alıyorum. Ne dediniz, ne dediniz? Necati, duydun mu? Evet Remzi ya, ben de çok şaşkınım şu anda. Ayakta zor duruyorum vallahi heyecandan.
Söyle bakalım evladım, kaça satıyorsunuz? 10 yüz bin milyon baloncuk efendim. Aldım gitti.
Ne? Şimdi bu araba benim mi yani? Evet evladım, aynen senin oldu. Ama amca ya, nasıl oluyor bu böyle?
Oldu işte evladım. Sana harcamayacağım, onu harcamayacağım. Kime harcayacağım? Zaten evlerim çoluk çocuğa karışamadım. Bari senin hayır duanı alırım.
Ben çok fenayım amca. Başım dönüyor, gözlerim kararıyor, kulaklarım sağır olacak gibi çınlıyor. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Necati? Efendim. Ay sesim çıkmıyor. Sanki bir anda 150 kilo vermiş gibiyim Remzi. Bir dakika Necati. Burada bekle. Sakın hiçbir yere kıpırdama. Mirket'i çağırıp geliyorum.
Evladım niye böyle oldu ki şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Heyecandan herhalde amca.
Mirket, bak Necati'ye ne oldu? Amcası ona arabayı alacağım deyince bir anda zayıfladı. Necati, kendini nasıl hissediyorsun?
Bomboş bir balon gibi Mirket.
Mirket, ne yapacağız şimdi? Niye bu hale geldi benim canım arkadaşım ya? Remzi, zannederim bu heyecan sendromu.
O ne Mirket ya?
Milyonda bir görülen bir ihtimaldir. Hani senin hayalet bölümünde saçlarının beyazlaması gibi. Necati de sevinçten bu hale geldi işte.
Evladım, arabayı aldıktan sonra geçer mi sence?
Pardon, siz kimdiniz?
Arabayı hediye alan amcası.
Necati, eğer uykun gelirse sakın def etmeye çalışma. Hatta akşama kadar tablet, televizyon veya bilgisayara bakma. Uykunun gelmesini bekle. Yorganın altına gir. Kalkınca eski haline döneceğini umuyorum.
Yani başka bir şeye gerek yok mu diyorsun?
Bence yok Necati. Araban da hayırlı uğurlu olsun.
Remzi, Kadriye Necati'nin aldığını duyarsa bir sıkıntı çıkartmasın sakın.
Vallahi orasını da hiç bilmiyorum Mirket. İyi madem. Hadi size kolay gelsin. Hoşça kalın.
En iyisi ben eve gideyim, uyuyayım. Görüşürüz.
Evladım, biz de seninle birlikte satış işlemlerini halledelim. Yalnız bu araba benim değil. Eşim Kadriye'nin. İnşallah bir arıza çıkarmaz.
O zaman onu da satın alırız.
Neyi?
Arızayı.